Saatimize bakacağız oradan itibaren. Eğer e, makul bir saatte ise o gün e, Trabzon merkezdeki Ayasofya programımızı gerçekleştireceğiz. E, kilise olarak yapılmış, e, depo olarak kullanılmış Birinci Dünya Savaşı yıllarında Ruslar tarafından. Ardından Kültür Bakanlığı'na devredilip müze olmuş. E, son beş senedir de cami olarak kullanılan Ayasofya'yı göreceğiz. Ayasofya'dan sonra hemen Ayasofya'nın karşısındaki gümüş tesislerine uğrayacağız.
Çay
Telkari işlerini göreceğiz. Önce anlatacaklar, dileyenler alışverişlerini yapacak. Ondan sonra bir e, otobüsümüze geri dönüp yarın akşam konaklamamızı gerçekleştirmek üzere Trabzon merkezde bulunan Koru Otel'e geçiş yapacağız. Program bu şekilde.
Çay fabrikasına gitmiyor muyuz?
Ben bahsetmiş olduğum e, Karastel programı iki buçuk saatlik program. E, yürüyüşüyle, fotoğraf monolarıyla, süt ikramlarıyla beraber hepsi dahil iki buçuk saat sürer. Yani iki kırk beşte biraz da yolun yoğunluğuna göre. E, aynı şekilde burada olduğu gibi kırk liradır ücreti. Onda yine e, bugün biraz daha rahattık. E, kapıdan geçtiğimiz için tolerans gösteriyorlar da bu akşamdan onun için bir rezervasyon durumu almamız lazım sizlerden. Gelecek iseniz eğer e, akşam yemeğinde e, Enes arkadaşımızı veya beni bulabilirsiniz. Orada bir e, sayımızı bildirelim minibüsçülerimize. Yarın da yayla programımızı gerçekleştirelim bu şekilde.
Çay fabrikası.
Çay fabrikası şöyle, e, ertesi gün Koru Otel'den çıktıktan sonra programımızı gerçekleştireceğiz. Yarım kalan Trabzon, e, Sümele Manastırı Panoramik, Saadettin Usta öğlen yemeği, Zigana geçidi.
Tamam.
Zigana geçidinin arka tarafından Tirebolu tarafına ineceğiz. Tirebolu kırk iki çay fabrikasına uğrayacağız.
Tamam.
Yani sondan bir önceki gün oradan da devam edip Ordu'da kalacağız.
Sondan bir
Ordu'dan çıkıp Sinop gezip İstanbul'a döneceğiz.
Tamam. Tamam.
Bu akşam ki otelimizin ismi Deniz Konak.